Şimdi protez tırnağa geldi sıra. Şeyma sizin için bir tane tırnağını feda edecek. Evet. Zaten üzeri boya olmuş.
Bunu seçtim.
<laughs> Protez tırnaklarınız eğer uzadıysa ne yapacaksınız onu anlatalım size.
<laughs>
Ee, öncesinde bir söyleyeceğim. Protezi çatlatmamak için kesinlikle makasla kesmeyi denemeyin. Çünkü ucunu da doğru düzgün eğer törpüleyemezseniz yüzünüzü, kolunuzu, bacağınızı kaşırken falan gayet çizebilirsiniz. Bu törpüleme aşaması sizi bayağı bir yorabilir. Makineyle yapıldığı zaman daha kolay oluyor ama törpüyle yapılacaksa eğer bayağı uğraştırıyor. Ama bakın tırnağın şekli hemen ovaldi, ucu sivriydi. Şu anda kütleştirdi. Tırnağın şeklini verdi. Şimdi üstünü törpülemeye geçecek. Üzerine bayağı incelttik tırnağın. Sanırım şu an için yeterli. Kendi tırnağına yaklaştı neredeyse. Üzerinde yine bufferlıyoruz kalıcı ojede olduğu gibi. Tırnağın uzayan yerlerini görüyorsunuz. Üzerinde yeterince törpüledik. Uçlarından da kısalttık. Ee, şimdi tırnağınız uzadıkça yine ucundan törpüleyerek protez tırnaktan, jelden kurtulabilirsiniz artık. Ve üzerine de şu anda normal oje sürebilirsiniz. Uygulamalarımız hakkında daha detaylı bilgi almak için sosyal medya hesaplarımızdan veya telefon numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.